Mutaffifîn Sûresi. Mekke döneminin sonunda nazil olan bu sûre otuz altı ayettir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Vay haline eksik ölçüp tartanların. Onlar ki satın alırken haklarını tam olarak alırlar. Fakat kendileri başkalarına satar, ölçüp tartarken eksik yapar, hile karıştırırlar. Sahi onlar o en mühim günde, yani bütün insanların Rabbül Âlemîn'in divanında duracakları günde diriltilip toplanacaklarını düşünmezler mi? Hayır, hileye sapmayın. Ahireti inkâr etmeyin. Doğrusu yoldan sapan kâfirlerin hesap defterleri Siccin'dedir. Siccin nedir bilir misin? Siccin, kâfirlerin yaptıkları işlerin kaydedildiği defterdir. Hakkı yalan sayanların o gün vay hallerine, hesap vermeyi yalan sayanların vay hallerine. Buna yalan diyenler ancak zalimler, azgınlar, günaha dadananlardır. Kendilerine ayetlerimiz okunduğunda bunlar eski devirde yaşamış insanların masalları diyenlerdir. Hayır, gerçek öyle değil. Onların yapa geldikleri kötü işler gitgide kalplerini paslandırdı da onun için ahireti inkâr ederler. Hayır, hayır, bu cezasız kalmayacak. Onlar o gün Rablerini görmekten mahrum kalacaklardır. Peşinden de elbette cehenneme gireceklerdir. Sonra kendilerine işte size yalan saydığınız cehennem denilir. Fakat hayırlı insanların hesap defterleri İlliyun'dadır. İlliyun bilir misin nedir? İlliyun, müminlerin yaptıkları işlerin kaydedildiği defterdir. Allah'a yakın olanlar ona şahit olurlar. İşte o hayırlı insanlar naim cennetlerindedir. Koltuklarına kurulup neşe ile etrafa bakınırlar. Sen onlara bakınca yüzlerinde cennet nimetlerinin verdiği sevinci okursun. Kendilerine ağzı mühürlü saf şarap şişelerinden şarap ikram edilir. Hitamı misktir. İçildiğinde sonu mis gibi kokar. İşte yarışacaklarsa insanlar bu cennet devletine konmak için yarışsınlar. O şaraba tesnim içkisi de karıştırılır. Tesnim de Allah'a yakın olanların içecekleri bir kaynaktır. Cürümlere, suçlara batanlar dünyadayken müminlerle alay edip onlara gülerlerdi. Yanlarından geçerken kaş göz hareketleriyle onları küçümserlerdi. Ailelerine döndüklerinde yaptıkları bu işlerle övünüp eğlenirlerdi. Onları gördükleri zaman şunlar kaçık insanlar, anormal tipler derlerdi. Hoş bunları müminlere gözcü tayin eden de yoktu ya.
İşte bugün de müminler kâfirlerin üstüne gülerler, koltuklarına kurulurlar. Kâfirler yaptıklarının cezasını buldular mı diye bakınırlar.